Bir soruyla daha karşı karşıyayız. Yukarıda formüller var. Bu sefer bir geometric sequence sorusu. Toplam formülü solda ve herhangi bir işte mesela 20. elemanı bulmak istiyorsak da onu da sağdaki formülle yapıyoruz. Şimdi A şıkkında find the value of R demiş. R ne? Bu ikisi arasındaki şey. Ne? Oran. Yani mesela atıyorum ikinci eleman bölü birinci eleman ya da üçüncü eleman bölü ikinci eleman gibi. Bulalım. 2'yi biliyoruz, 1'i biliyoruz. O zaman 2.226 bölü 2.1. Bunu hesap makinesine girelim. 1.06 geldi. R. Find the value of U10. 10. elemanın değerini bulun demiş. Şu formülü kullanacağız. U10 eşittir U1 çarpı R. 10. Eleman olduğu için N yerine 10 yazıyoruz. Üzeri 9. Bunu girelim şimdi hesap makinesine. Bir saniye. U1'i biliyoruz. Verilmiş. 2.1 çarpı 1.06 üzeri 9. Çarpı 2.1. 3 nokta şöyle diyelim. 3.548 geldi. Tamam. Find the least value of n such that Sn is greater than 5543. N'in en küçük değerini bulun ki o sayıya kadar ki toplam şu sayıdan küçük olsun diye. Formüle koyacağız tekrar. 2.1 çarpı 1 eksi 1.06 üzerine bölü 1 eksi 1.06 öyle mi? Evet. Büyüktür 5543. Şimdi bunu alıyoruz. İşte TI hesap makinemize gireceğiz bunu. Bakalım. Bir saniye. Şöyle yapabiliriz. Bunun grafiğini çizebiliriz. İşte 2.1 çarpı ne? 1 eksi 1.06 üzeri n Ya yanlış oldu. Bölü. Şunu da eksi 0.06 diye yazalım. Böyle bir şey çıktı. Bir de y eşittir 5543'ü çizeceğiz. Çizdik. Şimdi bakalım nerede bu tam sayıya ulaşacak. Yani nerede geçecek daha doğrusu ona bakıyoruz. Bu iki çizgi 87.03 virgül işte 5543 oluyormuş. O zaman n eşittir 87.03 olduğunda bu değer 5543 oluyormuş. O zaman bundan büyük olacağı en küçük değer ne? Bunun bir fazlası, yani n eşittir 88 oldu.